Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle eee Facebook'un eee, beğeni hilesini yapacağız arkadaşlar. Sitemizin adı F B Liker. Eee, işte sayfamız bu. Burada ben bayağı bayağı bir denemiştim. Burada durumlarınızı beğendirebiliyorsunuz, resimlerinizi. Buraya U R L ekleyip istediğiniz kişiyi beğendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, albümün listeleri var. Burada istediğiniz fotoğrafları yapabiliyorsunuz. Ben bundan başlayayım. Beğeni işlemi başladı. Lütfen bitene kadar bekleyin yazıyor arkadaşlar burada. Evet, bekleyelim. Burada sizi iki üç dakika bekletebiliyor ama sonradan işlem başarıyla tamamlandı diyor. Evet. Beğeni tamamlandı. yirmi dokuz beğeni yapıldı. Artık yeni bir işlem başlatabilirsiniz diyor arkadaşlar burada. Şimdi bakacağız oldu mu olmadı mı. Evet, Face'imize girelim. Evet arkadaşlar, bak. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir kişi beğendi. Sinan Yılmaz, Onur F Z L ve yirmi dört diğer kişi senin profil resmini beğendi diyor arkadaşlar. Evet, bu da kanıtı. Evet, inanmayanlar için. Evet arkadaşlar, görüşürüz.